Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk beşinci başkanı Donald Trump'ı Ruslar mı seçtirdi? Ya da başka bir açıdan sorarsak, Donald Trump bir Rus ajanı mı? İşte soru bu. Çok sürreal geliyor insana. Nasıl olur da Amerika Birleşik Devletleri gibi büyük bir ülkenin başkanını Rusya seçtirebilir, değil mi? Hollywood filmlerinde görseniz inanmazsınız, duysanız bu kadar da olmaz dersiniz. Ama şu günlerde ciddi ciddi tartışılan Amerika Birleşik Devletleri'nde medyayı hemen her gün e, meşgul eden konu ve soru bu. Soruyla ilgili ilk başta çok absürt geliyor. Nitekim Donald Trump da böyle soru mu olur diyor. Yani bütün bu medyanın yaptığı zaten ortalığı karıştırmak. Zaten bu adamlar beni istemiyorlar, sevmiyorlar, çürümüşler ve bu yüzden de bana iftira atıyorlar diyorlar. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin penceresinden baktığınız zaman çok absürt gelse de imkansız bir soru değil bu. Nitekim bunun ilk e, cevaplarını da almaya başladık. Şu anda tam altı ayrı Amerika'daki büyük istihbarat teşkilatı bir komisyon kurdu ve Donald Trump'ın ya da o yönetimdeki kişilerin Rusya ile bağlantısını ciddi ciddi araştırıyor. Seçimden sonra başlayan bu araştırmalar ilk meyvelerini de vermeye başladı. Mesela Donald Trump'ın bir numaralı güvenlik danışmanı Mike Flynn istifa etmek zorunda kaldı. Neden istifa etmek zorunda kaldı? Çünkü istihbaratçılar gazetecilere ilginç bir bilgi sızdırdılar. Bu bilgiye göre Donald Trump daha yemin etmeden önce güvenlik danışmanı Rus Büyükelçi ile konuşmuş ve Donald Trump'ın çeşitli politikalarıyla ilgili adımlar atılacağını söylemişti. İddialara göre Mike Flynn, Donald Trump daha başkan seçilmeden önce Rusya'nın Amerika'daki büyükelçisiyle konuşmuş, pazarlık yapmış ve o günlerde Obama'nın sınır dışı ettiği otuz beş Rus diplomata karşı Rusya'nın bir şey yapmamasını, Donald Trump yönetiminin daha ılıman ve farklı davranacağının sözünü vermişti. Tabii bu iddialar ilk başta yok canım bu kadar da olmaz denildi ama sonrasında Mike Flynn'in istifasına kadar gitti. Zira gelişmelere şöyle geri dönüp baktığımızda aynen olaylar böyle gelişmişti. Nitekim o günlerde Putin de yaptığı açıklamada bu Obama yönetiminin aldığı bir karar, önümüzdeki başkanlık yönetimiyle hiçbir problem yaşamayacağız demişti. Şimdi iddialar çok fazla. Mesela BuzzFeed adlı bir internet sitesinde otuz beş sayfalık bir rapor yayınlandı. Bu da sızdırılmış bir rapor, İngiliz kaynaklı bir rapor. Donald Trump tamamen bir e, düzmece dedi. Ancak e, öylesine iddialar vardı ki bu raporda. En ilginci de sanırım Donald Trump'ın Moskova ziyaretinde bir grup hayat kadınıyla beraber geçirdiği alem dolu bir gece. Geceyle ilgili inanılmaz detaylar var. Burada söylemeye dilim varmıyor ama e, aklınıza gelenlerin çok ötesinde bir şeyler yaşandığını iddia ediyor ve bunların da e, görüntüsünün olduğu söylüyordu bu rapor. Raporu yazan İngiliz bir istihbaratçıydı. Ortadan kayboldu. Eski bir istihbaratçı. Uzun yıllar İngiliz İstihbarat Teşkilatı'nda çalışmış. Sonra kendisi özel sektörde işler yapıyordu. Her ne kadar bu iddialara gülüp geçmek gerekse de benim konuştuğum istihbaratçılar, buradaki istihbarat çevreleri bu raporu yazan kişinin bütün istihbarat çevrelerinde bilinen saygın bir isim olduğu yönünde.
Şimdi tabii e, kulağa çok tuhaf geliyor değil mi? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Ruslar seçtirdi ve Rusya için çalışıyor. Çok tuhaf geliyor ama böylesine hani bir başkan olmasa da çok büyük skandallar var yakın dönemde yaşanmış. Mesela C I A'nin Sovyet masası şeflerinden Aldrich Ames adlı bir adam bin dokuz yüz doksan dört yılında Ruslara çift taraflı ajanlık yaptığı için tutuklanıyor. Tutuklandığında hesabından iki nokta yedi milyon dolar çıkıyor. Yine C I A'den bir başka isim bin dokuz yüz doksan altı yılında Harold James adlı ismin, e, hesabında yüz yirmi bin dolar bir para gözüküyor. Kuşkulanıyorlar, soruşturuyorlar, o da bir Rus ajanı çıkıyor. Earl Edwin Pitts, F B I'ın Sovyet masasından sorumlu bir isim. bin dokuz yüz doksan altı yılında onun da Ruslara bilgi sızdırdığı ortaya çıkıyor, o da tutuklanıyor. Ve askeri istihbaratın son derece önemli ismi George Trofimoff diye bir isim var. iki bin yılında o da Sovyetlere ajanlık yaparken yakalanıyor, o da tutuklanıyor. iki bin beş yılında bir nükleer denizaltıdan, e, laptop çalınıyor ve onun da Tomahawk füzelerini Ruslara götürdüğü, e, götüren bir subaya ait olduğu anlaşılıyor. O da yakalanıyor. Ve son büyük skandal iki bin on yılında bildiğiniz gibi hani Kızıl Ajan olarak tanıdığımız bir grup, on bir kişilik bir grupta yine Rus ajanı oldukları iddiasıyla tutuklanıyorlar. Sonra, e, ajan takasında serbest bırakılıyorlar. E, kadının şu anda modellik yaptığını biliyoruz. Ve en son Edward Snowden, N S A'in buradaki en büyük istihbarat teşkilatından, e, bilgileri alıp, e, Rusya'da deşifre eden ismi de sanırım bu listeye ekleyebiliriz. Yani demek istediğim şu, evet ilk başta çok sürreal geliyor, bu kadar da olmaz deniliyor ama bunun çok yakın örnekleri var ve bu örnekleri Amerikalılar bulmuşlar, yakalamışlar, şu anda birçoğunu tutuklamışlar. Donald Trump'ın kavgası sadece Ruslarla değil, bütün istihbarat teşkilatıyla kavga ediyor. Başta da C I A. Seçilmeden önce C I A son derece ağır sözler söylemişti. Seçildikten sonra ilk ziyaretini C I A'ya yaptı. Ancak ziyareti pek beklendiği gibi geçmedi. Çünkü C I A için neredeyse kutsal sayılabilecek bir duvar var. Görev sırasında ölenlerin yıldızlarını koyuyorlar, isim koymuyorlar belli olmasın diye. İşte o duvarın önüne geçip öyle bir konuşma yaptı ki bütün seçim, e, miting konuşmalarını aratmayan bir konuşmaydı. Nitekim bu konuşmaya tepkiler hala bitmiş değil. Son olarak Washington Post gazetesinde bir video yayınlandı. Bu videoda Edward Price adlı eski bir C I A analisti Donald Trump yüzünden teşkilattan ayrıldığını anlattı.
Central Intelligence Agency workforce. Uh, I do keep in touch uh, with some of them, and I can say that there is a strong feeling of demoralization. One of the culminating events.
Önümüzdeki günlerde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın geleceğini işte bu soruların cevabı belirleyecek. Donald Trump bir Rus ajanı mı? Ya da daha hafif bir şekilde söylersek Ruslar Donald Trump'ı Rusların desteğiyle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seçildi mi, seçilmedi mi? Bu sorunun cevabı Donald Trump'ın geleceğini ve dünyanın geleceğini belirleyeceğe benziyor.